Doktor çağırıyorlar. Seni muayene ettiği anda hamile olmadığını anlayacaktır. Ne yapacağız?
Kapat, ben seni arayacağım.
Bela...
Bayan Sumitra.
Ah, içeri gelin. Vikrant. Vikrant.
Ne oldu?
Sumitra doktor çağırdı. Bela'yı kontrol ettirecek ve muayene ettirdiği anda hamile olmadığını görecek. Ne yapacağız şimdi? Hadi bir an önce oraya git ve onları oyala. Ben de form değiştirip yanınıza gelirim. Vikrant, ne yapacağız biz?
Bu kadar gerilmene gerek yok, tamam mı? Sakin ol biraz. Derin nefes al ve sakinleş, olur mu? Ben hallederim, merak etme.
Ama Vikrant, hükümün adamları aşağıda. Ne yaparsan yap ama çok dikkatli ol.
Sen Bela için çok şey yaptın. Güven bana, gerisini ben halledeceğim. Sen sadece sakin ol ve onların dikkatini dağıtacak bir şey bul ve gerisini bana bırak, tamam mı? Hiç merak etme, ben halledeceğim.
Lütfen çok dikkatli ol Vikrant.
Evet ben halledeceğim, merak etme sen.
Lütfen.
Bana güven. Bana güven sen. Bu ne saçmalık. Şuraya gidiyorum.
Ne dedin sen? Bir daha söyle bakayım.
Bir odadan diğerine geçiyorum. Buna da mı hakkım yok yani?
Neden olmasın? Buna hakkın var. Olmasaydı bile sana bu hakkı verirdim. Benim iyi kalpli olduğumu herkes bilir. Deli olduğumu da. Bir şeyi unutma Vikrant. Duygularına kapılıp sakın hata yapma. Seni öldürmeden önce bir saniye bile düşünmem. Ölürsen eğer annen de hiç üzülmez zaten. Ben öldürmeye başladığımda arkası çorap söküğü gibi gelir ve cesetlerin ortasında kalırsın. Sakın hata yapma. Unutma. Gözüm üzerinde. Hepinizin. Git.
Ne yapacağım? Bela'ya nasıl yardım edebilirim?
Nasıl?
Gayet iyi.
Vikrant Bela'ya yetişemedi sanırım. Şimdi ne olacak? Bir şeyler yapmam lazım.
Şimdilik korkacak bir şey yok. Reçeteye vitamin yazdım. Sadece biraz halsiz kalmış.
Onun dışında her şey yolunda mı?
Evet, yolunda. Neden?
Sen soruma cevap ver. Bela'nın durumu nasıl?
Hala vaktim var. Şu doktora gizlice saldırabilirim. Böylece herkesin dikkati dağılır.
Durumu derken ne demek istediniz? Kendisi hamile ve o anne olacak.
Çok şükür. Çok mutluyuz. Rahatlayın lütfen. Her şey istediğiniz gibi oldu. Ha?
İyi bir haber verdin. Gidebilirsin.
Teşekkür ederim.
Ne oldu? İnanamadın mı? İnan. Çünkü ne kadar istese ve uğraşsa da Bela benden kaçamadı. Ve benden bir parça taşıyor. Dün gece biri beni kandırmaya kalktı. Önümde 3 tane Bela vardı. Ama ben gerçek Bela'yı buldum ve ona sahip oldum. Bela dünyaya benim çocuğumu getirecek.
Aa, Rohini hadi gidip tatlı getirelim. Vikrant da yer.
Ne? Bela'nın testi pozitif mi çıktı yani? Ama aslında o caninin bebeğini ben taşıyorum. Bunu kimsenin bilmemesi lazım. Hiç kimse bilmemeli bunu.
Biliyordum.
Biliyordum. Özür dilerim Mahir. Bu mutlu haberi seninle paylaşamıyorum. Baba olacağın haberini sana veremediğim için çok üzgünüm Mahir. Eğer sana hamile olduğumu söylersen burada kalmama asla izin vermezsin. Beni mutlaka uzaklaştırırsın. Kalmamı istemezsin. Ama şu anda gidemem. Viş'le Vikrant'ı hüküm denen o manyakla yalnız bırakamam Mahir. Burada kalmalıyım. Çok ama çok özür dilerim. O iblisi taşıdığım bebeğin kendinden olduğuna inandırmam gerekiyor. Ama ben ve bebeğim gerçeği hep bileceğiz. Umarım her şey yolunda gider ve sana da gerçeği anlatabilirim. Ama hiç endişe etme. Çünkü bebeğin de senin gibi cesur. Bana her zaman destek olacak. Vishaka'yı kurtarmama yardım edecek. Ve kötü havayı dağıtacak. Öyle değil mi bebeğim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.